Cemile, biraz konuşalım seninle.
Niye geldin buraya? Ben sana ne dedim? Ben şimdi bu sokaktan bir daha nasıl geçeceğim? Hiç mi beni düşünmüyorsun?
Başka bir yerde çalışmak istediğini söylemişsin. Neden? Söyle Cemile. Neden? O mu rahatsız ediyor seni? Ali hala seni rahatsız ediyor mu? Söyle Cemile. Neden?
Sebebini sorma. Ne olur sadece dediğimi yap.
Evine en yakın atölye burası. Fabrikalar daha İzmit'te. Hem neden kaçacaksın ki? Ali yüzünden değil mi?
Ali buraya gelmeden ne olursun git bak, yoksa kavga çıkacak. Lütfen git.
Balıkçı! Pardon ya. Yanlış söyledim değil mi? Özür dilerim. Patron demem lazım. Büyük patron.
Arkadaşlar patronunuzla tanıştınız mı? Hikmet Karcı. Ne oldu? Niye tanıştırmadın kendini? Çok ayıp etmişsin ya.
Ali ne olur.
Sus. Bana bak balıkçı bozuntusu. Cemile'nin peşini bırak. Defol git buradan. Al voltanı hadi.
Ali Kaptan, seni uyarmıştım. Cemile'yi rahat bırakacaksın demiştim.
Ben senin işçin değilim. Hikmet Karcı. Defol git mahallemden.
Ali Kaptan, Cemile'yi rahat bırakacaksın. Seni bir daha uyarmam.
Yapma ya.
Ali.
Ne yaparsın?
Ali.
Ne Ali'si ulan?
Durun.
Ulan ben sana işimi döktüm. Sana dostum dedim, arkadaşım dedim. Yüreğimi açtım ulan sana, sen ne yaptın? Hak mı lan bu, yapılır mı bu?
Ali.
Ha? Bir de patronluğun çıktı başımıza. Hikmet Karcı'ymış, atölyeleri varmış, holdingleri varmış, şirketleri varmış beyefendinin. Ne oldu? Sen de bunun zenginliğine mi tav oldun? Ya öyle bakarsın işte. Yok değil mi söyleyecek lafın? Yok.
Sana söyleyecek tek lafım yok. Sana alçak demek istiyorum ama alçak lafı bile senin için hafif kalır.
Yapma ya. Saçmalama lan! Ahlaksız lan! Mesele! Bırak lan elimi.
Durun. Ya yeter!
Ali Kaptan.
Efendim?
Ben Cemile'yi seviyorum. Benimle evlenir misin Cemile?
Cemile?
Ali Kaptan.
Efendim?
Ben Cemile'yi seviyorum. Benimle evlenir misin Cemile?
Cemile? Cevabın nedir Cemile?
Git buradan. Lütfen git buradan.
Dur. Gidelim.
Defol!
Aferin sana.
Yürü seni!
Aferin.
Lan ahlaksız! Yürü! Defol!
Senin işten dönmeni bekliyordum. Sana evlenme teklif etmeyi düşünüyordum. Çok zamandır düşünüyordum. Aklımdaydı. Ama öyle olmasını istemezdim. Yani düşündüğüm bir şey değildi.
Çok şaşırdım.
Ben de şaşırdım. Ali öyle davranınca her şey birdenbire oldu. Sözcükler ağzımdan dökülüverdi. Zamansızdı, yersizdi. Ama oldu işte.
Benle neden evlenmek istiyorsun?
Seni seviyorum.
Beni seviyor musun?
Evet.
Bunlar gençlere göre sevmek, aşık olmak. Bizim yaşlarımızda olmaz ki.
Kim demiş?
Öyle işte, hani öyledir.
Sevgisiz bir hayat öyle yaşayana eziyettir. İnsanı insan yapan Cemile aşktır.
Sence yanlış mı söylediklerim?
Bilmem. Benim yaşadığım hayata bakınca pek yanlış gibi durmuyor.
Benim yaşadığım hayata bakınca da öyle. Dahası nereye baksam, kiminle konuşsam bu hakikati görüyorum. Etrafımızda ne kadar çok mutsuz insan var. Dikkat ettin mi?
Ben kendi mutsuzluğumdan kafamı kaldırıp başkalarınınkine bakamıyorum ki.
Herkes öyle. O yüzden sevemiyorlar. O yüzden aşık olamıyorlar. O yüzden bizim yaşımızda böyle mi olur filan diyorlar. Ben de diyorum ki aşk ancak demlenmiş yüreklerde yeşerir. Şimdi tam zamanı. Ne dersin? Sen de beni sevebilecek misin?
Oğluna ne oldu?
Öldü.
O kadın köşkteki karın mı?
Karımdı. Oğlumuz Hasan ölünce ayrıldık.
Sonra?
Sonrası yok. Ben balıkçı oldum. O da meczup. Benimle evlenecek misin?
Günaydın.
Günaydın. Benden bir cevap bekliyorsun değil mi?
Evet.
Sana söylemiştim. Benim çocuklarım var. Ve onlar her şeyden önce gelir.
Ben onlardan sonra gelmeye razıyım. Şimdi cevabın ne?
Düşünüyorum. Onlar seni tanımıyorlar.
Tanıyorlar.
Onlar seni balıkçı olarak tanıyorlar. Benimle evlenmek isteyen adam olarak değil. Akşam evde olurlar.
Öyleyse bu akşam çocuklarınla tanışmak isterim. Seninle evlenmek isteyen adam olarak.
Tut şunun ucunu. Ay, ev dağınık. Ne kadar toplasan boş. Olmuyor.
Heyecanlı mısın anne?
Yok canım. Hadi hadi. Sen etrafı topla da pasaklı görünmeyelim.
Ay anne, sanki adam eve almaya geliyor.
Kapa çeneni. Vay vay vay. Ay şu yakışıklılara bakın öyle.
Ben kendim giyindim. Benimle misafir gelecekmiş. Abim öyle dedi.
Geldi galiba. Hoş geldiniz. Buyurun geçin lütfen.
Merhaba. Bir şeyler getirmiştim.
Alsana kızım. Kusura bakma.
Merhaba. Osman, bunu sana getirdim.
Bu gemi şişenin içine sen mi koydun?
<laughs> Hayır. Aldığımda oradaydı.
Bu gemi şişenin içine nasıl koymuşlar?
Bilmem. Belki şişenin içinde doğmuştur.
Buyurun oturun lütfen. Ben çiçekleri vazoya koyayım.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim. Büyük oğlum Mete.
Merhaba Mete. Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz?
İyiyim, ben de iyiyim.
Mete geçenlerde okuldaki müzik yarışmasında birinci seçildi. Şimdi yakında plak çıkaracaklar.
Bravo. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Berrin büyük kızım.
Merhaba Berin. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ah, sağ ol. Ben de iyiyim.
Bir de Aylin var. O evlendi gitti.
Allah mesut etsin.
Ben çay demledim. İster misiniz?
Tabii tabii ama galiba hemen sadede gelmem herkes için daha münasip olacak. Yani böyle karşılıklı sıkılmaktansa. Yaşadığınız sıkıntıları, zorlukları biliyorum. Zaten annenizle de böyle sıkıntılı, zorlu bir zamanda karşılaştık. Anneniz ve ben genç insanlar değiliz. Yani diyeceğim o ki ben annenizle evlenmek istiyorum.
Fakat o sizi çok seviyor. Her şeyden, herkesten fazla değer veriyor. Bu yüzden de sizinle tanışmamı istedi. O yüzden buraya geldim. Beni gördünüz, tanıyorsunuz. Ama şimdi buraya annenizi sizden istemeye geldim. Annenizle evlenmemizi münasip bulur musunuz? Müsaade eder misiniz?
Biz onun iyiliğini isteriz. Onun mutlu olmasını isteriz. Ama bu karar verecek kişi annemdir. Öyle değil mi?
Annem dünyanın en iyi insanıdır. O mutlu olmayı bin kere hak etti.
Evet Cemile. Gördüğüm kadarıyla çocuklar senin vereceğin kararı kabul etmeye hazır. Şu halde ben de teklifimi tekrar ediyorum. Benimle evlenir misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.